Açlık sınırının altında bir asgari ücret var. Yani en büyük sorunumuz bu.
otuz bin civarı olmasını bekliyorum ama bu imkansız görünüyor.
otuz. En az.
Valla ben otuz bin lira olmasını isterim.
otuz tabii ki.
Asgari ücrete yeni yılda zam bekleniyor. Peki siz kaç olmasını isterdiniz?
Tam olarak spesifik bir fiyat veremeyeceğim ama muhtemelen şu ankinin en az üç katı olması gerektiğini düşünüyorum ki en azından refah seviyesi biraz daha artmış olsun. Herkes geçinebiliyor mu bilmiyorum ama geçinebilenlerin olduğuna kanaat getiremiyorum. Çünkü en azından dedemden örnek verebilecek olursam o kadar kısıtlı bir parayla yaşadıkları hayat benim gözümde hiç hoş bir hayat değil. Onlar da zor durumda olduklarını düşünüyorum. Emekliler daha da zorda. Hem çalışacak güçleri yoktur vesaire hem de fiyatların daha aşağıda olması onlar için tabii ki bir dezavantaj. Üstelik asgari ücretin de bu kadar düşük olduğu bir devirde.
Valla ben otuz bin lira olmasını isterim çünkü kiralar, ekonomik çok pahalı. Tabii o zaman daha çok artacak. Zaten hep öyle ki asgari ücret bir lira, ekonomiye beş lira. Gerçekten geçinemiyoruz. Çünkü zaten bir ev kirası on yedi bin lira ve hiçbir şey kalmıyor. Yemek içmek içinde, elektrik zaten kış geliyor, gazlar falan uçuyor zaten. Ama geçinilmez yani, Türkiye'de zor. Her asgari ücrette her şey iki katı zam geliyor. Yani e, kıt kanaat geçiniyoruz.
otuz. En az. Onunla bile zor idare edilir. Ya en az otuz bin lira olsun istiyorum, en az.
on yedi buçuk, on yedi alıyoruz değil mi? Tabii ki yirmi beş olmasını isterim. Yani, yani bu şeyde otuzda olsun isteriz ama otuz olmaz. yirmi beş iyidir. Ya kiralarımız zaten on beş. Ne diyeyim yani? <laughs> otuz tabii ki. İnşallah ya, ama olmaz. Olmaz yani, en şeyi olsa olsa yirmi yirmi beş olur. Başka da olmaz.
yirmi bin olmalı. Ancak geçim kaynağı için, geçim temini için ancak bu kadar gerekli olabilir düşüncesindeyim. Ama insanlarımız tembel. Yani illaki bir iş yapmak şart değil, iki iş, üç iş yapmak da şart olabilir. Şahsen illaki tek bir işte kalmıyorum. Bak bu yaşımda emekli olmama rağmen bazı şeylerle uğraşmak suretiyle ek gelir temin etmeye çalışıyorum çocuklarıma. Böyle götürmek şart.
Yani asgari ücret ne olursa olsun şu an ülkemizde, yani çok <laughs> siyasi konuşmak istemiyorum ama e, enflasyon oranı yüzünden açıkçası ciddi bir zam yapılması gerekiyor. Ayrıca bence asgari ücretten önce emeklilerimize de ciddi bir zam yapılması gerekiyor. Çünkü şu an zaten yaşı geçen hiçbir emekli emekli olmuyor. İnsanlar yani gerçekten iki ekmek için çalışıyorlar ve bunun sebebi belli yani. Gerçekten her şeyde inanılmaz zam var. Eski zamanlarla karşılaştırdığımızda yani mesela okullardaki öğretmen kadrolarının bile artık yaşları daha ileri düzeyde ortalaması. Çünkü bunun sebebi yine dediğim gibi insanlar emekli olamıyor. Yani emekli olsalar çünkü gelecekleri para belli, e, ellerine avuçlarına geçecek paraları belli. İnsanlar bırakın kendi, yani torunlarını bırakın kendi karınlarını bile doyuramıyorlar. Torunlarıyla gezemiyorlar. Sadece asgari ücret değil sorun.
Sınırının çok çok altında geçinmeye çalışıyor herkes. Ya bilmiyorum, çok siyasete girmek istemiyorum ama insanlar buna karşı çok duyarsızlaşmış bence. Çok razı görüyorlar kendilerini.
Ama yirmi binin de üzerinde olması gerekiyor. Yani şu an açlık sınırının altında bir asgari ücret var. Yani en büyük sorunumuz bu. Ama yapacakları zamın yani hiç işe yarayacağını düşünmüyorum.
Yüksek bir zam yapılmalı. Mesela yani yirmi dört bin falan olmalı bence. Bence şu an çok az. Yani insanlar geçinmesi çok zor yani bu devirde tek asgari ücretle çalışan. Ben çok zorlandıklarını düşünüyorum. E, asgari ücretin artmasını düşünüyorum. Dediğim gibi yirmi dört bin, e, yirmi beş bin falan olursa daha iyi olur bence.
otuz bin civarı olmasını bekliyorum ama bu imkansız görünüyor. İnşallah olur diyelim.
Şimdi asgari ücretin kaç olmasından öte normal standartlarda yaşanacak bir asgari ücret olması lazım. Çok aşırı derecede e, düşük. Ben mali müşavirim ve kırk yıldır bu mesleğin içerisindeyim. İlk defa asgari ücretin e, insanların yaşaması gereken standartların altında olduğunu düşünüyorum. Asgari ücretin Türkiye'de şu anda net otuz beş bin lira, bir Ocak'tan itibaren en az diyorum otuz beş bin lira olması gerekiyor.